Cristiano Ronaldo, futbol tarihine bir kez daha adını yazdırdı. Suudi Arabistan Süper Kupası finalinde Al-Nassr, El-Ahli ile karşı karşıya geldi. Mücadelenin kırk birinci dakikasında penaltıdan ağları sarsan Ronaldo, takımını öne geçirirken kariyerinde yeni bir rekora imza attı. Portekizli yıldız, bu golle Al-Nassr kariyerindeki yüzüncü golünü kaydetti. Böylece dört farklı kulüpte yüz ve üzeri gol atan ilk ve tek futbolcu unvanını elde etti. Ronaldo'nun kulüpler B A Z I N D A K I gol karnesi, Real Madrid, dört yüz otuz sekiz maç dört yüz elli bir gol. Manchester United, üç yüz kırk altı maç yüz kırk beş gol, Juventus, yüz otuz dört maç yüz bir gol. Al-Nassr, yüz on üç maç yüz gol, otuz dokuz yaşındaki yıldız, kulüp kariyerinde toplamda yedi yüz doksan yedi gole ulaşarak futboldaki eşsiz golcülüğünü bir kez daha kanıtladı. Cristiano Ronaldo ayrıca Portekiz milli takımı ile iki yüz yirmi bir karşılaşmada yüz otuz sekiz kez rakip fileleri havalandırdı. Yıldız futbolcu böylece kariyerinde dokuz yüz otuz beş gole ulaşarak bin gol hedefine bir kez daha yaklaştı.